Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda basit bir site şablonu oluşturacağız. Ee, daha önceki konularda görmediğimiz iframe komutunu göstereceğim size. Iframe internal frame'den geliyor. Frame çerçeve, internal arkadaşlar içinde anlamına geliyor. İç içe çerçeve. Sayfa içi çerçeve anlamına geliyor. Şimdi oluşturacağım e, tasarım şu şekilde olacak. Sol tarafta menülerin kısmı, ana sayfa, MyNet, haber, e, Ö S Y M, map, iletişim. Buraya bir iframe ekleyeceğim. Tıkladığım zaman burada açılmasını sağlayacağım arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Sol üst tarafta bir tane bannerımız olacak. E, bannerımızda yine masa üstünde indirdiğimiz banner J P G isimli resim dosyasını kullanacağız. Genişliğini sekiz yüz, yüksekliğini yüz elli birim yapacağız. Evet. Şuranın genişliği sekiz yüz, yüksekliği yüz elli arkadaşlar. Ee, buranınki dört yüz elli birim yüksekliğinde. Toplamda ne olacak? altı yüz birim olacak. Öyle değil mi? Buraya kaç kalıyor? sekiz yüzlü genişliği. yüz elli buraya kullanıyoruz. altı yüz elliye dört yüz elli kalıyor. Öyle değil mi? Şimdi oluştururken hemen H T M L için standart olan kodlarımızı ne yapıyoruz arkadaşlar? Şablon sıfır bir olarak ne yaptım? Oluşturdum. Title'ı oluşturdum. Head'ı kapattım. Evet. Ee, daha sonra body B G color turkuaz olsun arkadaşlar. H T M L. Şimdi site şablonu oluştururken biz tablolardan yararlanıyoruz. Şimdi şu tabloyu oluştururken arkadaşlar incelediğimiz zaman en fazla satır ve en fazla sütun sayısına bakacağız. Burada sütun kaç tane var? Bir tane, öyle değil mi? Burada sütun kaç tane var? Bir, iki. Dolayısıyla tablomuz kaç satır kaç, kaç sütundan oluşacak? İki sütundan. Satıra bakalım. Bir satır, ikinci satır. Diğerine bakıyorum. Bir satır, iki satır. O zaman iki çarpı ikilik ne olacak arkadaşlar? Bir tane tablo oluşturacağız. Üst tarafı col span'la birleştirip tek bir hücre haline getireceğiz. Öyle değil mi? Hemen table, table align neydi arkadaşlar? Hizalama, öyle değil mi? Center yazdığımız zaman buraya ne oluyordu? Merkezi ortalıyor. Border eşittir bir diyorum. Bunun anlamı çerçeve kalınlığı bir olacak. Ee, width eşittir sekiz yüz. Width eşittir sekiz yüz arkadaşlar. Height neydi? Yükseklik. Yükseklik eşittir altı yüz. Bunu yaptıktan sonra table'ımızı kapatıyorum ve ilk satırımızı, banner'ın olduğu satırı eklemeye başlıyorum arkadaşlar. Banner'ın olduğu kısım satır T R ile başlıyoruz. T D ile devam ediyoruz. T D ile devam ediyoruz. Şimdi banner'ın olduğu yerin yüksekliğini ne demiştik arkadaşlar?
Height parametresiyle yani yüksekliğini yüz elli birim yapacağız. Genişliği genişliğini sekiz yüz yapmıyorum. Çünkü zaten arkadaşlar dikkat ederseniz sekiz yüz birim olarak üst tarafta belirtilmiş. Bunu belirttikten sonra colspan'la ne dedik? İki tane hücreyi birleştirdiğimiz için ne yapacağım? Colspan eşittir iki yazacağım. Bunu yazdıktan sonra T D'yi kapatıyorum. Daha sonra da T R'yi kapatıyorum. Kapattım. Bunun arasına resim dosyasının banner nokta J P G dosyasının gelmesini istiyorum. Onun için resim ekleme tagımız img src eşittir ne diyorum arkadaşlar? Banner nokta J P G. Evet, bunun genişliği sekiz yüz birim. Yüksekliği de arkadaşlar yüz elli birim. Burada ne oluyordu? Ee, sekiz yüz birim genişliğinde yüz elli birim yüksekliğinde bir resim dosyası. Hangi resim dosyasını? Banner nokta J P G eklememi sağlıyor. Önce izleyin. İzleyin arkadaşlar. Şablon sıfır bir nokta H T M L olarak ne yaptım bunu? Kayıt ettim. Çift tırnak içerisinde kaydettim. Evet, bir çalıştırayım bakayım. Ne gelecek? Evet, banner J P G sekize yüz elli olarak geldi. Şimdi birinci satırımız hazır. Birinci satırımız hazır olduğu için arkadaşlar şimdi geldik ikinci satıra. İkinci satırda kaç tane hücre var? İki tane hücre var. Öyle değil mi? Birinin genişliği yüz elli, birininki altı yüz elli. Top, toplamı sekiz yüz değil miydi? Burası yüz elli, buraya kaç kalıyor? altı yüz elli kalıyor. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağım. Hemen ikinci satırımızı yazmak için ben açıyorum burayı. İkinci satırı geldik. İki hücreden oluşacak. O zaman T R tagını yazıyorum. T D menünün olduğu kısım arkadaşlar. Bunun genişliğini belirtiyorum. Genişliği neydi? yüz elli birim, öyle değil mi? yüz elli birim olarak yazdım. T D'yi yazdım. Burada ne olacak arkadaşlar? Ana sayfa. Ana sayfa. Bir tanesini yazalım belirtmek için. Birinci T D tamam. İkinci T D'de width yani genişlik neydi arkadaşlar? altı yüz elli birimdi değil mi? altı yüz elli birim. İçerik diyorum buraya da. İçerik olsun. İçeriği yazdıktan sonra T D'yi kapatıyorum. Son olarak da T R'yi kapatıyorum. İkinci satırımız da tamam. Bakalım. Çalıştırıyorum. Evet. Bakın banner kısmı oluştu. Ana sayfa burada, içerik burada. Şimdi arkadaşlar bunun yatay olarak ortalanmasını, içeriğin de aynı şekilde yatay olarak ortalanmasını ya da buraya büyük bir iframe ekleyeceğimiz için bu ortalama yapmamıza gerek yok. Bunu yatay ve dikey olarak ortalamak istiyorum. Bu hücrede yatay ve dikey ortalamak için arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Yatay ortalamak için ne, hangi parametremizdi? Align parametresi değil mi? Align parametresi de center. Arkadaşlar bunun başına V ekleyerek valign Top on, top yirmi müzik listelerini izliyorsunuz değil mi? En baştaki on anlamına geliyor. O zaman ben bunu en üstte hizalayacağım zaman arkadaşlar top yazacağım. Tamam. Eğer ben bunu ortalayacaksam middle yazacağım. Şöyle diyelim, bakın top yazalım. Top yazdık, kaydediyorum. Hemen yenileyelim. Yenilediğimiz zaman arkadaşlar yatay ortada da center, valing dikey olarak da top en üstte bu şekilde. Aşağıya hizalama yapacağım zaman arkadaşlar burası bottom. Hizalamaya bakın, dikkat edin. Aşağı hizalandı. Bunu da orta dikey olarak ortalama yaptığımız zaman da arkadaşlar ortası anlamında middle. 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 iki D değil mi? Yok. Bir çalıştıralım bir saniye. Evet, middle iki D'li. Bu da ne oluyor? Dikey. Evet, yukarıdan aşağı. V oradaki vertical'dan geliyor. Vertical dikey anlamında. Vertical align, yani vertical dikey hizalama arkadaşlar. Middle dediğimiz zaman ortada, top dediğimiz zaman üstte, bottom dediğimiz zaman da altta oluyor. Anlaşıldı mı? Bizimki nasıl ana sayfaya baktığımız zaman ana sayfa üstte hizalanmış, öyle değil mi? O zaman bu middle'ın yerine ne yazacağım? Top yazacağım. Top yazdım ve kaydettim. Çalıştırdığımız zaman arkadaşlar baktığımızda menümüz dikkat ederseniz bu şekilde oluşturuldu. Ana sayfa vardı, MyNet vardı, öyle değil mi? Hemen ben burayı aşağı indireyim karışmaması için. Menülerin olduğu hücreye gelelim buraya. Bunu da aşağı indirelim. T R'de burası. Birinci hücremiz burası. Ana sayfadan sonra ne vardı arkadaşlar? B R ile bir alt satıra geçip MyNet. Öyle değil mi? B R ile bir alt satıra geçip MyNet'ten sonra ne vardı? Ö S Y M. B R ile bir alt satıra geçip M E P vardı. B R ile bir alt satıra geçip iletişim vardı. İletişim var. Efendim? Tamam, link ekleyeceğim buna. Tıkladığımız zaman sağ tarafta içerikte açılmasını sağlayacağım. Şimdi içeriğin olduğu yere arkadaşlar internal frame dediğimiz iframe parametre, iframe'i kullanacağım. Iframe. Iframe name eşittir orta diyorum arkadaşlar. Büyük harflerle orta. Bir çerçeve oluşturuyorum. Çerçevenin ismini ne yaptım? Orta. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Buranın boyutları nedir arkadaşlar? Genişlik olarak altı yüz elli, yükseklik olarak evet dört yüz elli. yüz elli banner'dı. Toplamda altı yüzdü. dört yüz elli altı yüz. O zaman genişliğini iframe name orta dedikten sonra genişliği altı yüz elli, dört yüz elli. dört yüz elli. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar iframe'i ne yapıyorum? Kapatıyorum. Bakın şimdi şunu görmenizi istiyorum. İframe çalıştırdığımız zaman buraya bakın çerçeve geldi. Sen dikkat ettiniz mi? Evet, çerçeve var. Tıkladığım zaman burada açılmasını sağlayacağım arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya indeks, e, ben ana sayfamın ismi ne? Şablon nokta, şablon sıfır bir nokta H T M L, öyle değil mi? Ana sayfaya tıkladığım zaman şablon sıfır birin açılmasını sağlayacağım. Hemen geliyorum buraya. Diyorum ki arkadaşlar, bu linki neyle veriyordum? A href eşittir. Ana sayfamız neydi? Şablon sıfır bir nokta H T M L. Dedik mi? Evet. Target nerede açacak? Aynı sayfada. Yani alt tire parent. Ana sayfaya tıkladığımız zaman bu şekilde gelecek. A'yı kapatıyorum buradan arkadaşlar. Bir alt satıra geçen MyNet'i de karışmaması için aşağıya geçiriyorum. Bakın. Şimdi MyNet'e tıkladığımız zaman ne olacak? A href eşittir H T T P iki nokta slash slash w w w nokta mynet nokta com. Adres bu. Target. Nerede açacak? Ben sağ tarafa eklediğim çerçevede. İsmi neydi arkadaşlar? Hayır, sağ tarafa eklediğim çerçevenin ismi ne? İframe'in. Orta. Target'a ne yazacağım o zaman arkadaşlar? Büyük harflerle orta. Bakın bunu yazdım. A'yı da ne yapıyorum? MyNet'ten sonra kapatıyorum. Bakın şimdi. Kaydediyorum. Hemen baktığımız zaman evet, köprülerin geldiğini göreceksiniz. Çalıştırıyorum. Ana sayfaya tıkladığım zaman aynı sayfada şablon sıfır bir nokta H T M L geldi. MyNet'e tıklıyorum. Evet, internetten dolayı gelecek şimdi. Bekleyin. Evet, MyNet karşımıza geldi. Ö S Y M'ye tıklayınca yapması için de arkadaşlar karışmaması için bir alt satıra geçiyorum yine burayı. Ne diyeceğim? Ö S Y M A pardon A href A href eşittir H T T P iki nokta slash slash w w w nokta o s y m nokta gov nokta t r dedik mi? Target nerede açacak? Yine sağ tarafta açmasını istiyorum o zaman. Orta isimli çerçevede açacak. Tamam. Orta isimli çerçevede açacak. Nereye kadar olan yerde bu linki görecek? Ö S Y M olan yere kadar. Yani A'yı burada kapatacağım. M E B içinde bir alt satıra geçiyorum. Ne yapacağız? A href eşittir H T T P iki nokta slash slash w w w nokta meb nokta gov nokta t r dedik mi arkadaşlar? Target'ımız yani hedef çerçevemiz eşittir ne diyoruz? Ortada açacak.
Bunu da yaptık. Map'ten sonra ne yapacak arkadaşlar? A'yı kapatıyorum ve iletişime geçiyorum. Şimdi iletişim için daha önceden yaptığım bir sayfayı buraya göstermek istiyorum arkadaşlar. İletişim için bu sayfanın gelmesini sağlayacağım. Bu sayfanın ismi ne? Tekrar nokta H T M L. Dün yapmıştık ya bunu. Şimdi masa üstünde aynı yerde arkadaşlar. Ben iletişime tıkladığım zaman da A href aynı yerde olduğu için dosya direkt dosyanın ismini yapıyorum arkadaşlar. Tekrar nokta H T M L olarak ne yaptım? Oluşturdum. Nerede açacak? Tabii ki orta isimli çerçevede açacak. Evet, iletişime tıklandığında yapacak bunu. O zaman A'yı burada kapatıyorum ve kaydediyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar. Sayfamızı yenileyelim. Ana sayfaya tıkladık. Boş sayfa geldi mi? Geldi. Burada bir hata var. Bakalım. Evet, aynen. Bakın ufacık bir işaret bile ne yapıyor? Hata yapmamızı sağlıyor. Hemen bunu geldik. Ana sayfaya tıkladık. Düzgün geldi. MyNet'e tıkladım arkadaşım. MyNet açıldı. ÖSYM'e tıklıyorum. ÖSYM geliyor. M E B'e tıklıyorum. M E B nokta gov nokta T R adreste sıkıntı olabilir. İletişime tıkladığım zaman da iletişim dosyasının ne olmasını sağlıyor. Bu şekilde gösterilmesi sağlıyor. Var mı buraya kadar sorun? Yok. Şimdi arkadaşlar şunu da görmenizi istiyorum. Ee, adreste bir sıkıntım var. H T T P map nokta gov nokta T R Ortada açmasını istiyorum. Sorun yok değil mi map adresinde? map nokta gov nokta T R. Tamam, bu şekilde ama açtığını görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz şunu görmenizi istiyorum. Ee, internete geldim. Buraya Google'a geldim arkadaşlar. Google'dan B G nokta gif. B G nokta gif background'dır arkadaşlar. Görsellerde arıyorum bunu. Görsellerde aradım. Şu, şu resim hoşuma gitti. Bunu tıklıyorum. Evet, arka plan için tıkladım bunu. Bakın bu karo gibi olduğu için arkadaşım birbirini tamamlayan bir resim bu. Sağ tuşa basıyorum. Farklı resmi farklı kaydet dedim. Nereye kaydedecek? Masa üstüne. B, B G nokta ne olarak? GIF olarak kaydettim bunu. Öyle değil mi? B G GIF olarak kaydettim. Şimdi arkadaşlar burada ben tablomun rengini B G color'ını eşittir beyaz yapacağım. Yani white diyorum. Body'nin de arkadaşlar burada bakın body'de bir şurada bir sıkıntı var. Bunu niye söylemediniz? Bunu X'le kesiyorum. H T M L'den önce buraya kapatıyorum. Evet. Bunu yaptık. E, body'nin de arkadaşlar zemin re-, resmini background eşittir ne diyeceğim arkadaşlar background'ına? B G nokta gif. Resim dosyamızın ismi B G nokta gif, öyle değil mi? Kaydediyorum. Bakın şimdi sayfayı yenilediğimiz zaman arkadaşlar daha güzel bir sayfa ortaya çıktığını göreceksiniz. Tamam. Ana sayfa tamam. MyNet tamam. ÖSYM tamam. Map tamam. Map'te sıkıntı var arkadaşlar adreste. Tamam. Bu şekilde oluşturmuş olduk.
Evet, bu basit bir site şablonu. Neyi gördük? İframe'le arkadaşlar bir çerçeve oluşturmayı. Bu çerçeve iframe zaten internal frame'den geliyor. Yani satı, sayfa içi çerçeve. Sayfa içi çerçeveyi ekleyip linki tıkladığımız zaman a href tagının target parametresi neydi? Hangi çerçevede açılacağını belirtiyordu. Bu şekilde ne yaptık? Orta isimli çerçevede açılmasını sağladık ve ilk site şablonumuzu oluşturduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıklı ve hoş kalın.